Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ali Bey hoş geldiniz. Ya bugünkü etkinliğimiz özellikle e, Ağrı Diyadin ilçesinin Mollakara köyünün orada bu Murat Nehri'nin gelmiş olduğu yerde onun kenarındaki o altın maden işletmesinden dolayı, özellikle siyanürle işletilmekte olan altın madeninden dolayı e, bugün siyanürün zararlarını, etkilerini, tehlikelerini, hele hele işletmenin faaliyete geçmesi nedeniyle e, siyanürün olası e, Murat Nehri'ne sızması tehlikesine karşı e, bizim halkımızı, toplumumuzu dikkat çekmek üzere bunun özellikle tedbir alması gerektiğini, hatta dik yamaçta olduğu için bunun mümkün değil, bunun yani tedbiri de ancak durdurmakla mümkün olabileceğini, bu konuda e, bizim bir etkinliğimiz devam ediyor. Basın açıklamamız da bu anlamda yapılacaktır.
Başkanım, Muş'ta bu içerikte herhangi bir sıkıntı görülüyor mu veya Muş'ta dikkat çekmek istediğiniz noktalar var mı?
Muş'ta şöyle Muş, yani genelde siyan, siyanürlü altın çalışması, e, şey siyanürle e, çıkartılan altın e, madeni genelde doğaya, toprağa, havaya, suya, her yere zarar veriyor. Ama Muş özelinde, Muş özelinde e, özellikle bizim içme suyumuzun Murat Nehir'e bağlaması hasebiyle, bir de tarımımızın da Murat Nehri'nden e, özellikle tarım suyumuzun Murat Nehri'ne karşılanacağından dolayı e, Muş özelinde daha çok e, büyük bir tehlike altındadır. Çünkü doğrudan içme suyumuz orada. Ondan dolayı biz Muş olarak buna biraz daha üzerine durmak istiyoruz. Siyanürlü e, altına kesinlikle hayır diyoruz. Altınsız kesinlikle yaşam olur ama susuz, havasız, yemesiz, içmesiz yaşam olmaz diyoruz. Ve buna göre de bizim halkımızı buna göre de çağrı yapıyoruz.
Başkanım, Ağrı'da, Ağrı'da başlayan Muş'ta son bulan bir yaşam tehlikesi mi diyelim?
Yetkililerimize dair. Evet. Evet. Muş'ta son bulmuyor. Muş'ta devam ediyor. Muş'tan başlıyor Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, ta Körfez'e kadar giden bir sorundur yani. Murat Nehri'nin ulaştığı her yer e, zarar görür.